Cumhuriyet Halk Partisi Kuvayi Milliye'den gelen bir siyasi partidir. Bu ülkeyi silahlarıyla topraklarına sokanlara karşı, çizmeleriyle ezmeye kalkanlara karşı, kadınıyla erkeğiyle gerçek milliyetçileriyle Cumhuriyeti kuran siyasi partidir. Kemal Kılıçdaroğlu o siyasi partinin Atatürk'ten sonra son genel başkanı, şimdiki genel başkanıdır. O dört düvelde düşmanla savaşmış insanlardan korkmayan bir birikimin mirasının koltuğunda oturuyor. Ve onun sorumluluğunu bilerek oturuyor. Öyle tehditlerle, bilmem nelerle, sokak kabadayıları, sokak serserilerinin söylemleriyle hiçbir adım atacak halimiz yok. Ha bu yolda bir serseri kurşun birisine denk gelir. Bir ahlaksızın, bir itin, bir kişinin, bir kurşunu birine denk gelir. O kişi yere düşer mi? Düştüğü yerden arkadaşımızı kaldırır, layık olduğu şekilde defneder, aynı kararlılıkla yolumuza devam ederiz. Neden? Söz konusu bizim için vatandır. Söz konusu bayrağımızdır. Söz konusu milletimizdir. Söz konusu Türkiye Cumhuriyeti'nin kendisidir. Biz bu cumhuriyeti düşmana bırakmadık, sokak kabadayısını asla bırakmayız.